Her anlamda da kadın haklarını aslında tavrınla da savunmaya çalışıyorsun. Sektördeki bu kadın oyuncu, erkek oyuncu maddi adaletsizliğinde bile yüksek sesle bir şeyler söyledim.
Hı hı. Evet.
Ben bunu çok saygıyla karşılıyorum. Keşke zamanında biz de yapabilseydik aslına bakarsan.
Hı hı.
O zaman yapamadığın şeyleri yapan bir genç olduğunda, vizyoner olduğunda, kelimesi net biri olduğunda daha gururlanıyorsun. Nasıl bir tavrın var buna? Yani gençsin ve denemiş olabilirsin. Kendinde bir şeyleri değiştirmeye denemiş olabilirsin. Bir şey denemek istemiş olabilirsin ve bunu yanlış yapmış olabilirsin.
Hı hı.
Hata yapmak hepimize mahsus, hepimiz bir sürü hata yaptık. Nasıl bir tavrın var orada? Ne yaptın da dimdik durabildin? Ya da söyleyip de söylemek isteyip de söyleyemediğin bir şey varsa burası senindir yani.
Ya, teşekkür ederim.
Lütfen söyle.
Benim için inanılmaz zor bir süreçti.
Evet.
Bu arada öncelikle onunla başlayabilirim. Benim bu 2023 hayatımın en zor senelerinden biri bile olabilir yani.
Haklısın. Estetik bir müdahale yaptırdın kendine. Buradan başladı mesele ve bir ardı arkası kesilmedi.
Evet. Aynen. Yani aslında çok öyle bir şey yaptırdığımı düşünmeden bir şeye giriştim ve bir doktorumla da inanılmaz bir iletişim problemimiz oldu o konuda. Tabii benim de daha çok araştırıp daha çok soruşturmam gerekiyordu ve sonrasında vücudum inanılmaz bir tepki gösterdi.
Olabilir.
Çünkü omuz ameliyatında yeni olmuşum.
Evet.
Böyle üstüne böyle ani bir kararla gidip böyle bir şeye karar verdim. Ya orada da şöyle bir şey oldu yani paşa gönlüm o an öyle istedi ve denemek istedim. Zaten yaptırdığım şey geçici olduğu için o konuda çok rahattım yani. Hani geri döndürülebilir bir şey, geçici bir şey. Ama o kadar hem çok büyüdü hem o kadar uzun sürdü ki o süreç.
Büyüdü. Ve saygısız bir yere gitti.
Benim o iyileşme sürecim de çok uzun, uzun sürdü tabii ki. Ve yani çıkan haberler, insanlar, yani özellikle kadın arkadaşlar.
Takipçileri.
<laughs>
Evet.
Canını acıtmak için.
Zaten işte burada kadın kadının kurdudur'u temizleyemiyoruz bu yüzden bizler maalesef.
Evet.
Yani burada o kadınlar bu klavye zorbalığında bir dursalar bizde çok şey değişecek bu hayatta.
Evet. Evet.
Peki ne yapmak yani? Buradaki ilk duygunla nasıl tavrını netleştirebildin? Nasıl becerdin?
Yani kendi içimde yaşadım çok uzun bir süre. Çünkü her şeyin bir zamanı var. Hani bir şeyleri konuşmanın.
Evet. Evet.
Şu an burası gibi doğru zamanı. Şu anda öyle hissediyorum yani.
Evet.
O kadar zordu ki <laughs> ağlamaya başlıyor.
Yok, evet. Ağlama tabii.
Nereden? Bir dakika. <laughs>
Ben o zaman şöyle yardımcı olayım. Biz de o süreçte bir arada olduğumuz için güçlü oluyor insan ama güçlü olma süreci güçlü olan için kolay olmuyor.
Tabii ki. Bir de işte
Yani o bir,
Evet.
Dilan öyle güzel bir şey söyledi ki paşa gönlüm böyle istedi.
evet.
Ben niye bunun için hemcinslerime hesap veriyorum?
Evet.
Zaten buna itirazım var. Bunu konuşabilelim diye belki de bu konuyu açıyorum.
Evet.
Genceciksin, aklı başında bir kızsın, 3. üniversiteni okuyorsun ve hayatın içinde hepimizin takılıp düşebileceği, yapabileceği hatalardan geçiyorsun.
Evet.
Burada seni sevenlerin seni sarıp sarmalaması gerekiyor. Bunu hatırlatmamız gerekiyor belki de.
Evet.
Bu sebeple bu konuyu açtım aslına bakarsan.
Beni sevenler gerçekten bu arada sarıp sarmaladı. Benim için de göz açıcı bir süreçti. Gerçekten yanımda olup olmayan insanları da gördüğüm bir süreç oldu.
Evet. O iyi oluyor zaten.
Ama yani şey de iyi geliyor. Ben hep böyle yaşadığım kötü şeylerden pozitif bir şey çıkarmaya yönelen bir insan olduğum için. Çünkü zaten başka türlü yaşayamayız. Böyle bir hata yaptın Dilan, tamam dedim, bunu yaşayacaksın yani.
Hata değil bunun adı.
Ya kendi içimde öyleydi çünkü çok uzun sürünce o süreç ama mesela bir daha asla böyle bir şeye girişmeyeceğimi biliyorum. Kendimi her şekilde, her yönümle kabul edip sevmeye çalışıyorum. Buna devam ediyorum. Bu da aslında çok uzun bir süreç. Bunu da çok konuşmuyoruz. Yani bu mental olarak ya bunu sadece kadınlar üzerinden konuşmak istemiyorum ama sektördeki bir kadın olarak sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Aynen, bilmem mi?
İnanılmaz bir baskı var.
Çok.
Ve benim üzerimde çok uzun yıldır bir baskı var ve ben hep şey zannediyordum. Dilan ya saçmalama, hani kimseyi dinleme, sen her şeyi bilirsin, başka bir şeyler yapma falan vesaire ama hep ya bir güzellik algısı var ve o güzellik algısı sürekli değişiyor. Şu anda sürekli, sürekli değişen bir şey bu ve ona uyum sağlaman çok zor.
Tabii ki.
Ve bir şekilde sen de bilmiyorum artık ya daha iyi hissetmek istiyorsun, daha güzel görünmek istiyorsun ya da sektörde bir yerin oluyor ve ona tutunmak istiyorsun. Bir şey oluyor yani ve
Evet. Yerini de sağlam tutabilmek için bunu yapma hakkına da sahipsin.
evet.
Buna da hata değil ama.
Aynen.
Bunu ne olur zihninde de bu kadar kıymetli bir genç olarak böyle de kodlama.
Teşekkür ederim.
Bugün belki de bu konunun açılma sebebi bu olsun. Bu bir hata değil.
Hı hı.
Ya da madem böyle kodluyorsun en büyük hatan bu olsun. Biz de bunun yanında, senin yanında duramadığımız için utanalım. Çünkü gençler, yani ebeveyn olarak da bunu kendimize hatırlatmamız lazım.
Teşekkür ederim.
Gençtir, hata yapacaktır ki bu bir hata değil. Bizim asıl büyük hatalarda da yanında durabiliyor olacak yürekliliğe ve edebe sahip olmamız gerekiyor aslında. Belki de bunu söylemek gerekiyormuş gibi senin konumunda ve durumunda.
Bozcaada'da bir akşam konuşuruz biz de her şeyi konuşuyoruz. Hayır, film çekmek bir yol arkadaşlığı.
Tabii. Aynen.
Ben hep bir düşünce kampına benzetiyorum.
Tam öyle.
Öncesiyle, çekim süreciyle, bir de şehir dışında çalışınca daha da özel anlarında bir vakit geçirme şansı ve hakkı da oluyor. Böyle konuşuyoruz, konuşuyoruz bir akşam dedim ki Dilan dedim farkında mısın? Aslında senin şu an ne kadar güzel bir kadın olduğunu sana ikna etmeye çalışıyorum neredeyse.
Tabii.
Çünkü öyle bir hengame yaratıldı ki biz orada film çekiyoruz.
Kendinden şüphe eder hale geldi.
Evet yani ya dedim ve o ben de kendime yabancılaştım.
Aynen.
İtirazım orada zaten.
Tabii. Ya hata belki zaman.
Hata toplumun tavrı. Biz cümleyi böyle değiştirirsek mesele de değişecek.
Herhalde. Evet.
Burada Dilan'ın yaptığı değil, Dilan'a yapılan hata.
Doğru. Biz daha sık gelebilir miyiz bu programa?
Her zaman beklerim.
Bak ne kadar güzel, doğru tespit çünkü.
Evet.
Evet.
Doğru tanım.
Evet.
Bazen bu doğru tespit ve tanımları da yapamadığımız için bazı şeyler uzuyor veya karmaşıklaşıyor.
Evet. Evet.
Ama bu filmde kendimle vakit geçirmek bana iyi geldi. Yani o kadar 100 kişi var, 150 kişi var sette ama bir yandan her sahnede kendini düşünüyorsun.
Gelmez mi?
Çünkü izleyici de öyle olacak. Ben ne yapardım? Ben ne ederdim?
Zaten Dilan, benim için mesele Dilan değil. Çünkü onun duruşu, tavrı, kendini yetiştirişi ve oyunculuğu. Söz ve cevap en güzel cevap hayat zaten. Sen öyle güzel cevaplar vereceksin ki orada bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama sen bir de öğreten bir tavrın da var. Durduğun halin, duruşun, tavrın. Bak diyorsun ki felsefe okuyorum. Bunlar o kadar önemli ki. O yüzden seni böyle ruhen korumaya alma ihtiyacım olduğu için bunu söylüyorum.
Teşekkür ederim. İyi geldin bana bu arada.
Kimlere
Teşekkür ederim.
her zaman. Çünkü seni çok seviyorum ve eleştirilecekse bile eleştirilecek gençlerin kendini yetiştiren, kelimesi olan, cümlesi olan, tavrı olan gençler olmaması gerektiğini aslında hatırlatmak istiyorum herkese.
Hı hı.
Ve bir şey söylenecekse bu gençin ampını kırmak, kalbini kırmak, hata yaptım duygusunu beslemekle değil de ya olurmuş ya ben de gencim yaparmışım ama büyük bir kitle de arkamda dururmuş duygusuyla ülkesinde devam edebilsin.
Evet.
Ben bunu diliyorum aslında. Belki bu yüzden seninle bunu konuşmak istedim. Ve teşekkür ederim cevap verdiğin için de.
İyi yaptın. Ben de teşekkür ederim.